Allah dualarınızı kabul eylesin. Dualarımızı kabul eylesin. Bize güzel bir ölüm ihsan eylesin dostlar arasında La ilahe illallah diye diye ve Müslümanlar cenazemizi kaldırıp Müslüman mezarlığına defnetsin. Rabbimiz de sualimizi kolay getirsin. Mezarımızı açıp genişletsin. İçini nurla doldursun inşallah. Radıytü billahi rabben ve bil İslam'ı dinen ve bi Muhammedin Resulen Nebiyyi. Biz kendisinden çok razıyız. Çok minnettarız, çok şükrediyoruz. Hakkıyla kulluk yapamadığımızdan da utanıyoruz. Fakat yine de boynumuzu büküp bizim hata ve kusurlarımıza bakmamasını ve bizi affetmesini istiyoruz. Siz de isteyin, birbirimize dua edelim inşallah. Allah dualarını kabul eder Müslümanlar.